Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte özellikle Xiaomi modellerinde Mi kumanda bilgi alınamadı sorunu nasıl giderilir bunu göstereceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın diyelim. Videomuza geçelim. Öncelikle Mi kumandaya giriyorsunuz. Kumanda ekle. Televizyon. Markanızı seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bilgi alınamadı, devam etmek için geri gidin diyor. Sizde de böyledir. Videoyu izlediğinize göre böyle bir sorun yaşıyordursunuz. Şimdi bu sorunu gidermek için yapmanız gereken şey çok kolay. Mi kumandayı kaldırıyorsunuz arka plandan. Ayarlara giriyorsunuz. Ek ayarlara basıyorsunuz. Bölgeden arama kısmına giriyorsunuz. Hindistan diyorsunuz. Hindistan'ı seçtikten sonra burada iki tane Mi Pay, Mi Credit yazıyor. Bunları aldırış etmeyin. Mi kumandaya yeniden girin. Kumanda ekle deyin. Televizyonunuzu aynı işlemi yeniden yapın. Aynı işlemi yeniden yaptıktan sonra gördüğünüz üzere oldu. Şimdi yapmanız gereken şey çok kolay. Buradan televizyonunuzu hangisi sesini kısıyorsa hayır hayır diye deneye deneye sesini kısana kadar deneyin. 11 tane seçenek var. İlla ki biri sizin televizyonunuzun sesini kapatacaktır. Biri olduktan sonra evet deyin. Eleştirildi deyin. Buraya kısa yol oluşturacaktır. Böylece televizyonunuz kumandadan değil de telefonunuzdan rahatlıkça değiştirebilirsiniz. Videom umarım işinize yaramıştır. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.